Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şey söylemek istiyorum. Aa, Nuray geldi. Ama Nuray'ı şu an çağıramam yanıma. Neyse arkadaşlar, söyleyelim. Arkadaşlar, ben bunun üstüne niye Esleme yazdım? Şöyle gördüğünüz gibi burada Esleme yazıyor. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar, ben Akkor Kaplan çekilişinde onu koymayı unutmuşum. Çünkü ben onun tüm çekilişlerine vardım. Bir tanesinde bile olmadığım yok. Ben onu Akkor Kaplan çekilişine koymayı unutmuşum. Hatta sonra ben de şey yaptım ona. Şöyle çok tatlı bir petsin çekilişini şeyini yaptım. Hediyesini yaptım. Bu videoyu izliyorsan seni etiketleyeceğim. İzlemesen de görürsün hemencik. Bu arada linç değildir. Kötü anlamda bir şey değildir. Ben sadece Eslem'e şöyle bir tek boynuz partisi hediye etmek istiyorum. Umarım hediyemi beğenirsin. Karşılıksız bu arada. Barış diye vermiyorum. Çünkü barışsan da barışmasan da umurumda değil. Ben sadece seni Akkor Kaplan çekilişine katmadığım için özür diliyorum ve sana bunu hediye etmek istiyorum. İnşallah beğenirsin. Şöyle tatlı ve renkli, hem çok güzel şey yapmıyor mu? Bakın, çok güzel. Bu hediyeyi beğenirsin inşallah. Seni etiketliyorum. İzlemeyi unutma bir videoyu. Ama arkadaşlar, siz de aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle şuradan da göstereyim hatta, bak koskoca elimle gösteriyorum. Anla artık şunu. Şunu çıkart kucağına. Çıkart kucağından şunu. Bak bak bak, görüyor musun bu işareti? Görüyor musun? Bu ne anlama geliyor? Like geliyor. Like like. Abone de olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok abarttım.